Gerçekliğe uyan. Bu lanetli dünyada hiçbir şey planladığın gibi gitmez. Ne kadar uzun yaşarsan, bu gerçeklik içinde var olan tek şeyin sadece acı, ıstırap ve beyhudelik olduğunun farkına varacaksın. Dinle bak, bu dünyada baktığın her yerin neresinde bir ışık varsa orada her daim gölgeler de var olacaktır. Galip kavramı var olduğu sürece mağlup olanlar da var olacaktır. Barışı korumak istemenin bencil niyeti savaşı başlatır ve sevgiyi korumak için nefret doğar. Bu nedensel ilişkilerin ayrılmaz bağları vardır. Bu her zaman böyleydi.